Sane dört iki üç birin sağ kenarında da oynayabilir. Zaman zaman on numarası gibi de oynayabilir bazı maçlarda. Bazı maçlarda kurulumu üç dört iki bire göre yaparsanız forvet arkası, santrafor arkasındaki o ikiden biri de olabilir. Bu yönden onun potansiyelini ortaya çıkartacak, yanında topu Sané'ye verdiğiniz zaman Sané'nin alanını genişletebilecek, o e, saha içindeki bakış açısını güçlendirebilecek bir kurulum yapmanız lazım. Bu tabii ki işte Sara'nın geçtiğimiz sezon sakatlıktan sonra döndüğü gibi de olmaması lazım. Daha akan oyunda gözükmesi lazım. Lemina eğer kalacaksa Lemina Torreira merkeziyle beraber o Sané'yi yükseltecek sertliği sağlamanız lazım ve Yunus lazım yani. Topu Sane aldığı zaman Yunus'a verdiği zaman veya Yunus topu aldığı zaman Sané'ye verdiği zaman Galatasaray'daki oyun, oyunun pas istasyonlarını genişletmesi lazım. Bu da tabii kamp döneminden geçiyor. Ben o yönden oyuncunun reputasyonuna yüksek olması yani. Çünkü Leroy Sane dediğiniz zaman set oyunu akla gelir. Yani City, Bayern buralardaki o reputasyon gücü rakip kalede oynayalım, rakip elli metrede kırk metrede oynayalımı size verir.